Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün size güzel bir mod göstereceğim. Beyond Skyrim Bruma. Nasıl bir mod derseniz, e, oyunu bitirdiğinizde atıyorum böyle hiç yapacak göreviniz kalmadığında bunu indirebilirsiniz. iki üç saat oynanış süresi var sanırsam. Böyle hikayeli bir mod. iki buçuk gigabayt bu arada. Şimdi yavaştan bu arada siteyi tanıtayım size. Ya ö, ö, nasıl bir site diye merak edenler olursa diye. Sitenin adı Nexus Mod. Aşağı linklerini vereceğim bu arada. Ee, nasıl bir site derseniz böyle oyunlarda mod yükleyebileceğiniz, sadece Skyrim için geçerli değil tabi. Yükleyebileceğiniz bir site. Uygulaması var bir de Vortex diye. Böyle ind-, modlarda öyle manuel ya da Vortex olarak indir diyor. Neyse şey modumuza gelin, bakın bu normal Skyrim versiyonu için, bir de bunun Special Edition versiyonu için olan var. Şurada S E yazıyor. Bu arada bunda Vortex yazmıyor ama merak etmeyin. Şimdi benim Special Edition olduğu için bundan örnek göstereceğim. Böyle Files kısmına geldiğinizde burada gene bu şu Mod Manager dediği Vortex olarak indirecek gene. Örnek olarak gösteriyorum şu an. Vortex adlı uygulama geç deyip normalde kuruyor. Ha bazı mo-, modlarda bu da olmayabilir. Direkt manuel olarak indirmenizi isteyebilir. Bunda gene çözümü var. Şöyle göstereyim. Manuel olarak şöyle WinRAR dosyası indiriyor. Şöyle örnek göstereyim. Böyle u-, uygulama geldiğinizde şuradan mods kısmına gelip install from file dediğinizde böyle WinRAR dosyasını seçin. Otomatik olarak o yüklüyor. Ardından buradan aktif edebilirsiniz. Şimdi bu arada bu modun Türkçe yaması da var. Normal Skyrim versiyonunda gözüküyor sadece. Ama Special Edition içinde geçerli. Bakın burada Türkçe çevirisi de var. Normal Skyrim'de ama Special Edition'da gözükmüyor. Eğer Türk-, Türkçe yaması çalışıyor bu arada. Test ettim. Special Edition versiyonunda gözükmüyor. Eğer modu indirmek istiyor, Türkçe çeviriyi indirmek istiyorsanız buradan tıklayıp bakabilirsiniz. Burada Files kısmına gelin. Burada bu Special Edition versiyonu olan için ben bunu indirdim. Bu da aynı şekilde Vortex'siz oluyor. Yükleniyor. Bakın mesela demin dedim ya size. Böyle açıp göstereyim. Bunda da Vortex yok ama burada bunda Vortex olarak indirebiliyoruz. Yani Mod Manager dedi işte Vortex adlı uygulamadan indiriyor gene.
Evet, bazılarında şu, evet, Türkçe çevirisi. Bazen bunda mesela demiyor. Bunda gene Vortex yazmıyor burada da. Bu benim dediğim yöntemi şuradan mod kısmına girip install from dediğinizde direkt buraya indirecek. Bakın hatta şurada yüklü. Turkish Translation diye. Sonra aktif ettiğinizde her şey bitmiş olacak. Vortex'ten nasıl kurulumunu göstereyim. Bir de kusura bakmayın, böyle bir iki saniye ne yapacağımı unuttum. Neyse. Sonra işte Vortex adlı uygulamaya geç dediğimizde hatta göstereyim size. Tekrar şöyle slow diyelim. Vortex adlı uygulamaya geç diyor burada. Sonra buradan bildirim geliyor size. Sonra install diyorsunuz. iki buçuk gigabayt dediydim zaten mod. Buradan e, indirilme yüzdesini takip edebilirsiniz. Sonra şuradan mod kısmına gelip aktif edebilirsiniz. Sanırsam burada yükledikten sonra buraya tekrar bir bildirim geliyordu. Öyle de aktif edebilirsiniz. Onu tam hatırlayamadım. Evet arkadaşlar, kurulum bu kadardı. Elimden geldiğince iyi anlatmaya çalıştım. Bu arada şunu, şundan da bahsetmek istiyorum. Oyuna girdiğinizde mod çalışmıyor olabilir. Bir de mesela Special Edition'da böyle oyuna girmeden önce mod kısmından bir de oradan aktif olmamış olabilir. Bir de oradan da aktif edebilirsiniz. Şimdi göstereceğim zaten. Hatta şimdi göstereyim size. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yüklenmemiş olabilir. Şuradan ben Special Edition olarak Special Edition'da gösteriyorum. Şuradan modlar kısmına gelin. Sonra T'ye bastık mı burada modlarınız gözükecek. Eğer solunda tik yoksa böyle aktif edebilirsiniz. Belki size isimleri de farklı olabilir. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Ben şu üçü ilk yüklediğimde bu üçü tikli değildi. Buradan tik atıp böyle o zaman kesin yüklenmiş oluyor. Ya şimdi girip modu göstereyim size. Neyse. Şöyle Skyrim'in şu alt kısmında iki tane şey gözüküyor. Daha doğrusu bir tane böyle geçiş gözükecek. Modu indirdikten sonra. Şurada bir ekstradan bir mağara açılıyor. Daha oraya gitmedim ama. Şöyle gidelim. Bu arada kurulumunu biraz hızlı anlatmış olabilirim. Kafanız karışmış olabilir. Normal tane tane anlatmak isterdim ama böyle bir on dakikayı falan bulabilir video anlatımı yani en azından. O yüzden elimden geldiğince hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım, detaylı bir şekilde.
Persuade the Legionnaire, quickly, but
Evet, bu bölgeye geldiğinizde bir tane görev veriyor size.
we must patient.
Gördüğünüz gibi Türkçe bir şekilde, Türkçe yaması çalışıyor.
Someone else wanting to get To Cyrodiil?
This border is a restricted entry zone. St- you and hundreds of others.
Cyrodiil'e gitmek istiyorum.
I'm not authorized. Borders locked. You'll either need official papers or some other justification for your pass.
Burada size seçenekler veriyor. Ben imparatorluğa, imp-, imparatorluğa katılmıştım. O avantajımı kullanıp bunu diyeceğim.
Oh, a fellow Legionnaire. Of course, of course. You're free to pass through whenever you like. For the Empire, comrade.
Hazırım, kapıyı aç dedik.
Understood. Just hold on one moment. Letting someone as distinguished as you through this gate.
Şimdi Skyrim'in alt kısımlarında geçiyor.
Hmm. Makes a change from all the frustrated traders and irate mercenaries.
Şimdi haritayı göstereceğim zaten. Bu arada nasıl daha fazla takipçili olursunuz onunla ilgili bir video da çekeceğim. Daha doğrusu iki video çekeceğim.
Yes?
İki farklı yöntem. Haritası böyle. Böyle kocaman bir haritası var da büyük ihtimal buralara falan gidemeyeceğiz. Evet. Şöyle göstereyim. Şurada. Yine haritası büyük.
Orc?
Bir moda göre gene bayağı bir iyi yapmışlar. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Elimden geldiğince hızlı bir anlatım çekmeye çalıştım. Ve inşallah anlatabilmişimdir. Neyse, inşallah video işinize yaradıysa beğenirseniz sevinirim videoyu. Bunun gibi videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.